Merhabalar, Gülüş'ün Mutfağı'na hoş geldiniz. Malum yine evlere kapandık. Evde sürekli canımız sıkılıyor ve benim küçük oğlum sürekli evde bir şeyler yemek istiyor. Ben de onun için bugün tart kek yapacağım. Tart kek için malzemelerimize geçebiliriz. 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 2 adet yumurta, 1 adet kabartma tozu, 1,5 su bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao. Tart kekimizin muhallebisi için ise 2 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı mısır nişastası, 1 çay bardağı şeker, 1 tatlı kaşığı tereyağım var. Bunu da tart kalıbını yağlamak için kullanacağım. Süslemek için ise 2 adet muz, 1 çay bardağı Hindistan cevizim var. Şimdi tart kekin yapımına geçiyoruz ama ilk önce muhallebisini yapacağız. Şöyle çelik bir tencerem var. 2 su bardağı sütümü tencereme ilave ediyorum. Daha sonra kuru malzemelerime geçiyorum. 1 çay bardağı şekerim vardı, toz şekerim. 2 yemek kaşığı mısır nişastam vardı. Mısır nişastamı koyduktan sonra çırpıcımla şöyle bir çırpıyorum. Nişastamı koydum, şöyle çırptım. İçerisinde eridi. 2 yemek kaşığı da kakaom vardı. 2 yemek kaşığı kakaomu ekledim. Tekrar şöyle bir çırpıyorum. Şimdi ocağımıza geçiyoruz. Ocağımızda pişirme işlemine geçeceğiz. Muhallebimizi ocağımıza aldık. Ocağımızı orta derece ateşte açıyoruz. Ara ara karıştırarak 8-10 dakika boyunca pişmesini bekliyoruz. 8 dakika boyunca karıştırarak muhallebimi hazırladım. Tam da istediğim kıvamda, daha fazla pişirmiyorum. Altını kapatıyorum. Yine böyle ara ara karıştırarak soğutacağım. Şimdi tart kekimizin yapımına geçiyoruz. Fırınımı 180 derece ayarda açtım. Tart kalıbımı bir tatlı kaşığı tereyağıyla yağlayacağım. Bu çok önemli. Fırça yardımıyla tart kalıbımın her yerine sürüyorum. Bu detay çok önemli çünkü kekimin tart kalıbına yapışmasını engelliyor. Eğer güzelce her yerlerini, şu girintilerine de yapmazsam bu sefer tart kalıbıma kekim yapışacak ve çıkmayacaktır. Fırçanın ucunda kalanları da şöyle mutlaka tart kalıbının kenar kısımlarına da sürüyorum. Evet, gördünüz, her yeri güzelce tereyağıyla kaplandı. Bu şekilde tart kalıbımı bekletiyorum. Şimdi görüyorsunuz şöyle muhallebim kabuk bağladı. Böyle olmaması için ara ara mutlaka karıştırıyorum. Buna özen gösterelim. Hafif soğuduktan sonra muhallebimin ağzını kapatıp balkona koyacağım ve kekim hazır olana kadar iyice soğusun istiyorum. 2 adet oda ısısındaki yumurtamı cam kaseme kırıyorum. Yumurtamı kırdım. 2 adet yumurtamın üzerine 1 çay bardağı şekerimi ilave ediyorum. Şimdi çırpıcımla çırpıyorum.
Şeker içerisinde güzelce eridi ve köpük köpük oldu. Bu kadar çırpmak yeterli. Daha fazla çırpmaya gerek yok. 1 çay bardağı sıvı yağım vardı. Onu ilave ediyorum. 1 çay bardağı sütüm var. Onu ilave ediyorum. Tekrar çırpıyorum. Güzelce çırptım. Bütün malzemelerim karıştı. Şimdi un eklemesine geçiyoruz. 1,5 su bardağı unum vardı. Eleyerek unumu ilave edeceğim. Şöyle birazcık ayırdım. 2 yemek kaşığı kadar bir çırpayım, bir bakayım kıvamına. Sonra ilave edeceğim. İlk önce şöyle mikserimin ucuyla karıştırıyorum ki unlar uçmasın. Tekrar çırpıyorum. 2 yemek kaşığı kakaom vardı. 2 yemek kaşığı kakaomu ekliyorum. Kakaomu da mutlaka eleyerek ilave ediyorum. Kalan kakaomu şöyle tahta kaşığın ucuyla ezerek ilave ediyorum. Bir çırpacağım tekrar. İlk önce şöyle yine karıştırıyorum. Çırpıyorum tekrar. 1,5 su bardağından 2 yemek kaşığı kadar unum arttı. Unumu ilave etmeyeceğim. Eğer unumu ilave edersem bu aşamada katılaşacak. 1 adet kabartma tozum vardı. Kabartma tozumu ilave ediyorum son olarak. Tekrar karışana kadar çırpıyorum. Evet, görüyorsunuz gayet akışkan bir kek hamurumuz oldu. Eğer çok katı yaparsam bu sefer istediğim kıvamı elde edemeyeceğim. Şimdi kek harcımı tart kalıbıma dökeceğim. Şimdi hazırlamış olduğum kek harcımı tart kalıbıma döküyorum. Görüyorsunuz her yeri tereyağlı, bu çok önemli. Şöyle döküyorum. Bütün kek harcımı döküyorum şu şekilde. Mutlaka ısınmış bir fırın olmalı. Bu çok önemli bir detay. Bütün kek harcımı aldım. Şöyle elimle kek harcımı içine iyice yerleştiriyorum. Şöyle masaya 3-4 kere vuruyorum. Görüyorsunuz havaları çıkıyor zaten. Şimdi ısınmış olan fırınıma koyacağım. Ortalama 15-20 dakika boyunca pişecek. Şimdi muhallebim hafif şekilde soğudu. Çırpıcımla çırpacağım. 3-4 dakika boyunca güzelce çırpacağım. Artık daha sonra herhangi bir işlem yapmama gerek kalmayacak. Bu sırada zaten kekim pişmiş olacak.
4 dakika mikserimin yüksek derece ayarıyla çırptım. Görüyorsunuz çok güzel bir kıvam aldı. Artık herhangi bir işlem yapmayacağım. Kekimi çıkardıktan sonra dökeceğim. Tart kekim 180 derece ayarda 15 dakika boyunca pişti. Şimdi çıkarıyorum. Şöyle bir kürdan testi yapalım. Görüyorsunuz. Yumuşacık bir kek oldu. Şimdi cam servis tabağıma şöyle görseli de güzel olsun ve altına yapışmasın diye böyle sunum kağıdı koydum. Şimdi tart kalıbımı ters çevireceğim. Çok sıcak. Birazcık böyle dursun. Kremamı da son kez bir karıştıracağım. Tamam. Görüyorsunuz güzelce çırptığımız için kabuklanması da olmadı. Şöyle tahta kaşığımla karıştırıyorum. Eğer güzel bir şekilde çırpmasaydık emin olun ki bu kıvamı elde edemeyecektik. Kıvamı da çok güzel oldu. Dolaba koyduğumuz zaman da kesinlikle kabuklanma olmayacak. Çünkü çok güzel çırptık. Şimdi tart kalıbımı çıkarıyorum. Görüyorsunuz kesinlikle bir yapışma olmadı. Bu çok önemli. Şimdi ben kesinlikle ıslatmıyorum. Eğer sizin tart kekiniz bir tık kuru olursa mutlaka süt ya da bir meyve suyuyla ıslatın ama ben ıslatmayacağım. Şimdi muhallebimi tart kekime dökeceğim. Şu şekilde döküyorum. Bütün muhallebimi döküyorum. Dibinde kalanlar için ise tahta kaşığımdan yardım alıyorum. Benim oğlum kakaoluyu çok sevdiği için ben kakaolu yaptım. Dilerseniz siz kekini sade yapabilirsiniz. Tenceremdeki bütün muhallebimi tahta kaşık yardımıyla aldım. Tahta spatulamla şöyle muhallebimi kekimin her yerine denk gelmesi için yayıyorum. Burada özenli oluyorum çünkü kekimin çökmesini istemiyorum. Şöyle güzelce her yerine geldiğinden emin oldum. Güzelce muhallebimizi de yaydık. Şöyle iki tane Adana şiş çubukları koydum. Görseli daha güzel olsun diye birazcık burada uğraşacağım. Bu şekilde birazcık düzgün olmasına özen gösterdim. Şöyle A4'ten kesmiş olduğum kalp şeklim var. Şöyle koydum. Şimdi Hindistan cevizimi bu şekilde güzelce dökeceğim. Tam ortaya denk gelen yere de muzları kesip koymayı düşünüyorum. İnşallah <laughs> güzel bir şekil çıkarabilirsem bu esnada. Herhalde olmuştur diye düşünüyorum. İnşallah oldu bakalım. Deneyelim. Evet, çok güzel oldu gerçekten. Şöyle kağıdımın üzerinde kalan Hindistan cevizimi de kenarına şöyle döktüm. Şimdi çöp şişlerimizi alıyoruz. <laughs> Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi o boşlukları da şöyle Hatta hala bardağım da var. Onlarla da yardım alabilirim. Şöyle tabağımdaki kalan Hindistan cevizimi de şöyle döküyorum. Zaten şimdi o ortadaki çizgilere de muz geleceği için o çizgiler de kaybolacak. Siz belki ekranda görmüyor olabilirsiniz ama ben yakından gördüğüm için evet, tamam. Şimdi aralısına da muz kesip koyacağım. Bu şekilde bile gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi muzlarımı dilimleyeceğim. İsterseniz siz bu esnada eklemek zorunda değilsiniz ama ben ekleyeceğim. Bir adet muzumu soyuyorum. Şöyle ince ince dilimliyorum. Evet. İlk önce bir adet dilimlediğimiz muzu ekleyelim. Daha sonra ikinciyi gerekirse ekleriz. Şimdi bir adet kesmiş olduğum muzu kalp şeklimin içine yerleştiriyorum. Bu şekilde yaptık. Birazcık kalp şeklimiz tam net olmasa da şöyle küçük parçalar halinde kesiyorum muzlarımı. Şu kenardaki boşlukları da koyayım. Şöyle ben bir adet muz yerleştirdim. Tart kekimiz hazır. Çok kolay, çok pratik bir şekilde tart kek yaptık. Aslında buna tart pasta da diyebiliriz. Hem içine muhallebi var, muzu da var. Aslında birazcık daha pastayı andıran bir lezzet. Çok kolay bir şekilde evlerinizde deneyebilirsiniz ve evimizde olan malzemelerle yapmaya çalıştım ki herkese hitap edebilmek adına. Birkaç kişi farklı tarifler de istiyor ama ben herkese hitap etsin diye evimizde olan malzemelerle yapmaya çalışıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesabımdan takip edin. Hoşça kalın.